Dizinin yeni bölümünde yaşanan olaylardan sonra artık Baran Dilan'a iltifatlarda her zaman bulunacak ve Dilan da Baran'la olduğu sürece mutluluktan havalara uçacak. Fakat en son Sabiha Dilan ile Baran'ın baş başa kaldıklarını öğrendikten sonra sinir krizleri geçirecek ve yeni bölümlerde Fırat'ı kullanıp Baran ile Dilan'ı ayırması için elinden geleni yapacak. Çünkü Sabiha Baran'ı yok edene kadar asla durmayacak. Fakat Dilan Sabiha ne yaparsa yapsın her zaman Baran'ı korumaya devam edecek. Fakat bir yandan da Sabiha'nın Baran'a zarar vereceğinden korktuğu için Sabiha'ya yardım etmiş gibi görünecek. Sabiha yeni bölümlerde Dilan'ı tuzağa düşürmek istese de en son Dilan ile Baran bir anlaşma yapıp Sabiha'nın Dilan'ı tuzağa düşürmesine asla izin vermeyecekler. Ve yeni bölümlerde Dilan ile Baran Sabiha'dan kurtulacaklar. Fakat sonradan Gülşah'ın diziye dahil olmasıyla tekrar her şey karma karışık bir hale gelecek. Çünkü Gülşah Dilan ile Baran'ı bu kez kendi ayırmaya çalışacak. Fakat Gülşah diziye dahil olsa bile artık Dilan ile Baran'ı kimse kolay kolay ayıramayacak. Çünkü Baran artık Dilan'dan başkasını gözü görmeyecek. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. İyi seyirler, hoşça kalın.